Sürü.
Sürü doğru cevap.
Mutant.
Mutant doğru cevap.
Fiyasko.
Fiyasko doğru cevap.
Sadeleşmek.
Sadeleşmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizle beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Resul Bey.
Sağ olun, hoş buldum.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Ya pek bir şey olmadı ya.
Ha tamam.
Aynen.
Okey tamam.
Tıraş.
Tıraş mı? <laughs> Tıraş da olmamış gibi <laughs> Resul Bey.
<laughs> Aynen.
Peki işte bize niye özellikle selam söylemedin diyen sizde oldu mu?
Ben de Enes Taha Kayra arkadaşım öyle dedi. Onun dışında yok aynen.
Öyle dedi. O Enes Dağ Kayra.
Evet.
Enes Dağ Kayra. Bu adı ve soyadı mı?
Kayra soyadı.
Kayra soyadı. Enes Dağ Kayra'dan biz de ekip olarak çok özür diliyoruz. Biz de selam göndermedik çünkü. Ee, selamlar Enes Dağ Kayra. Oldu mu?
Evet.
Gönlünü almışızdır.
Yani inşallah.
İnşallah. Ee, var mı bizimle paylaşmak istediğiniz yepyeni bir bilgi sizle ilgili?
Ya herhangi bir şey olmadı ya. Tebrik etti arkadaşlarım falan. Yani öyle oldu.
Hı hı. Tamam, daha ne olsun.
Evet.
Ama yeter zaten.
Yani aynen.
Şimdi şu hafta finalinde alalım da ondan sonra tebrik ediyorlar sesini.
Bakalım.
Asıl. Bakalım. Şimdi efendim on beş harfimiz ve geçmemiz gereken sekiz bin üç yüz puan var. Her şey sizin için aynı. Bakalım sizin puanınız da aynı devam edecek mi? Başlayalım mı?
Olur, başlayabiliriz.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hayatın sonu, ölüm zamanı.
Ahir zaman gibi bir şey.
Yok.
Harf alayım.
Aldık bir tane. C.
Ecel.
Ecel doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Bitki biliminden geliyor efendim. Arapça kökenli bitkilerle aranız nasıl?
Hiçbir şey bilmiyorum ya. <laughs> Çok kötü yani, evet.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz. <laughs> Çok fena. Bakalım gerçekten bilmiyor mu? Buyursunlar. Ballı Babagil ailesine mensup güzel kokulu yaprakları baharat olarak da kullanılan bir bitki.
Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. Ne?
Harf alayım.
Alın. Hay, hay.
Ya, nane.
Nane doğru cevap. Beş harflerdeyiz efendim. Bakalım Arapça kökenli gastronomiden geliyor. Bakalım ne geliyor?
Hamurun kızgın yağda kızartıldıktan sonra şerbete atılarak yapıldığı tatlının ön adı.
Aa, oynadı.
Son adını söyleyin siz.
Lokma diyecektim.
Deyin.
Lokma.
Lokma doğru cevap. Çünkü tatlının adı lokma tatlısı.
Ha.
Yoksa falan lokma değil yani. Bir lokmaymış değil mi lokmanın adı?
Bir an korktum. <laughs>
Efendim e, ballı lokma tatlısıymış hatta e, editörümüzün notu öyle. Efendim B harflerden devam ediyoruz. Fransızca bir ünlem soruyoruz yine. Bakalım. Avın ya da kendisine gösterilen şeyin üzerine atılıp getirmesi için köpeğe söylenen komut sözü.
Harf alayım.
Verelim. P.
Harf alayım.
Verelim. T. Nokta noktada beklemek diye de kullanılır bu.
Sote falan diyesim geliyor ya.
Yok yok demeyin. Harf alın ya.
Harf alayım.
Aldık.
Bu ne?
Başına bir sesli harf koyun.
A koyarım herhalde.
İşte okuyun işte A'yı koyup.
Apart.
Değil.
Aport. Apert.
Ne?
Aport.
Ne?
Aport.
Aport doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Ee, Türkçe kökenli yoksunluk eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım bunun nesi yok yazık. Fransızca kökenli enstrümantal sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım.
Aldık. Ö. Enstrümantalse ne yoktur?
Söz. Sözsüz. Sözsüz.
Sözsüz doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eğlenceyle karışık gürültü patırtı.
Şamata.
Şamata doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir cevap istiyoruz şimdi. Soruya bakalım. Doğa kirliliği sorunlarıyla uğraşan kimse veya topluluk için kullanılan bir tabir.
Çevreci.
Çevreci doğru cevap. Çevreci doğru cevabıyla üç bin puana erişmiş durumdayız. Yarışmanın tam ortası şu an. yedi sorumuz daha var. Şimdiye kadar yedi harf kullandınız. Bundan sonra kullanabileceğiniz sekiz harf daha var. Süre bir dakika elli sekiz saniye. O biraz evet fazla harcamışız gibi görünüyor ama yine de yetişiriz.
Evet, çok gitti.
Daha az vakit harcarsak iyi olur ama.
Tabii.
yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Karışan, araya giren, el atan anlamlarına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Buyurun. Ü. Olaya karışan, olaya nokta nokta olan.
Harf alayım.
Harf alalım. D.
Harf alayım.
Aldık. Hukukta davaya giren avukat için söylenir.
Bilmiyorum ki.
Davaya nokta nokta olan avukat falan filan.
Harf alayım.
Alalım. H.
Harf alayım. Hiç duymadım çünkü.
Aldık. Bence bir kulağınıza çalınmıştır da.
Müdahil.
Müdahil doğru cevap.
Çok kolaydı ya.
Ne?
Çok kolaymış da işte hiç aklıma gelmedi.
Ama bildiğiniz bir kelime.
Aynen.
Efendim sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım ne soruyoruz? Arapça kökenli kerime sözcüğünün karşılığı olan söz dizisi.
Harf alayım.
Buyursunlar. V.
Harf alayım.
Buyursunlar. Bir harfimiz kaldı. Onu da almayın bence. Kerime. Ee, Semih Bey'in kerimeleri Melike Hanım gibi düşünün. Ama tabii böyle deyince başka bir şey de sanabilirsiniz kerimeyi.
Harf alayım geçti artık ama.
Harf verelim ama son harf bu. Verirsek kaç saniye arttıracağız?
Ha, evet.
dört saniye arttırmamız gerekiyor. Verelim mi?
Evet.
Alalım. K.
Hiç yok ya.
Vardır ya. Ne mesela iki kelime ya. Başı ne gibi onun? Süre. Süre gidiyor.
Basayım da bilemeyeceğim ama sanırım. <laughs>
Hadi bakalım. Şimdi başı ne gibi? Ha? Kerime mesela size ne canlandırıyor kafanızda? Kerime. Hani neyle ilgilidir?
Kitap gibi bir şeyle geliyor.
Değil. Ee, değil. O üçüncü harfe bir tane sessiz koyun sondan. En sondaki sessiz harfi koyun oraya. Ee, Resul Bey şu an stüdyoda değil <laughs> sevgili izleyenler.
Dondum ya.
Kız evlat olacaktı.
Çok kolay ya.
Gerçekten, gerçekten hiç beklemiyordum ya Resul Bey. sekiz harfli bir başka istediğimiz cevap e, mastarla bitiyormuş. Bitsin de görelim. Soruyu gönderin hadi. Bazı yöresel ağızlarda oyalanmak, vakit geçirmek anlamlarında kullanılan bir söz.
Harf alamıyorum değil mi?
Artık alın, istediğinizi yaparsınız.
Artık.
Ama sürede kalmadı.
Harf alayım o zaman.
<laughs>
<laughs> Aynen. Harf alayım.
Yok harf var beyefendi, süre yok.
İstiyorum.
<laughs> Verin verin genç adam. <laughs> Ş. Mastarla bitiyor. Şmek. İnşallah bir faydası olur.
İşmek ama başı ne?
Yumuşak G. Daha ne yapalım sizin için? Baş...
Başa verseniz.
Bir, bir sesli harf koyun başına. A'yı koymayın, diğerini koyun.
Oğuş. Eğişmek.
Ha, ne?
Eğleşmek ya. Bu da kolay.
Eğleşmek doğru cevap. Eğleşmek doğru cevabıyla şeref golümüzü de atıyoruz sevgili izleyenler. Ee, ve cevaplayamadığımız dört soru kalıyor Resul Bey. Ee, siz pek işini yarım bırakan birine benzemiyorsunuz. Belki ikinci kez karşılaşırız da buradan da ay finaline doğru gideriz.
Bakalım inşallah. İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Resul Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz Sezen Hanım geliyor.